Selamun aleyküm arkadaşlar. Dün bu aracın bir videosunu atmıştım. Şuradan yağ geliyordu. Söküp söküp şanzıman sökülmüş yağ için. Ama arkada o kadar öyle bir sıkıntı yok. Varsa da önemsenecek durumda değil şu anda. Şimdi bakın, klima, şarj dinamosu, egzoz, bunun kartelini sökmek için her yer sökülüyor. Yağ pompasını da söktük. Tamam, iyi has. Şimdi sökmüşken ben bu yağ pompasını değişeceğim arkadaşlar. Şuraları çünkü İran yapıştırıcısı falan doldurmuşlar. Daha önce de buradan ayırırken tornavida atmışlar. Şurada hafif bir bükük var. Şu anda gözükmese de. Bir de nasılsa sökülmüş. Şeyimiz ölü. Gergi bilyamız ölü. Ama benim size asıl söylemek istediğim, elime dökülenler gitmiş. Bakın hani diyoruz ya, sıvı contayı boca etmeyin, fazla kullanmayın diye. Bakın arkadaşlar, içi dolu. Bura tam dolduğu zaman ne oluyor? Araç yağ ememiyor ve yatak sarıyor. Ben şu elime biraz bunu çıkarttırmaya çalışayım pisliklerini. Bakalım ne kadar başarılı olacağım. Yeni pompamız da burada. Şimdi arkadaşlar çıkarabildiğim kadarının bir kısmı burada bakın. Bunların hepsi sıvı conta. Bir kısmı da hala elimde. Bir kısmı da daha içinde var. Yani telle teli büktürüp oraları böyle kurcalamazsak bitmiyor. Bunlara bu motorlarda dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Aman aman. Mesela kartel contasının sıvı conta sürerken sıkıştığı zaman içeri püskürecek değil de dışarı püskürecek şekilde sürün. Bakın o kadar temizlik yapıldı, hala buralarda contalar var. Bunlara dikkat edilirse iyi olur. Bir de bazı motorlarda ben şunu görüyorum. Buraya sıvı conta sürüyorlar. Aman aman. Sıvı conta sürmeyin arkadaşlar. Klindiri kesin, yapıştırın, bitti. Hürmetler, saygılar.